Durulur mu fikirsiz, yaşanır mı zikirsiz, yaşanır mı zikirsiz? Şifa olmaz hekimsiz, eğlenmez gönül sensiz, eğlenmez gönül sensiz. Durulur mu hem yarsız, yaşanır mı hiç cansız, yaşanır mı hiç cansız? Arı olur mu balsız, eğlenmez gönül sensiz, eğlenmez gönül sensiz. Sevilmez mi hiç Tanrı, durulur mu hem ayrı, durulur mu hem ayrı? İstemem burada gayrı, eğlenmez gönül sensiz, eğlenmez gönül sensiz. Erdinç dostunu arar, çekilir mi hep zarar, çekilir mi hep zarar? Sevgiliyi çok anar, eğlenmez gönül sensiz, eğlenmez gönül sensiz. Hu.